Dört küçük araba. Bu bir arı. Sakın dokunma küçük araba. Onun yerine birlikte oynayalım. Mavi arabada uçurtma var. Ah hayır, bir ağaca takılmış. Almayı deneyelim mi? Burada arabayla geçecek kadar yer yok. Her yerde ağaçlar var. Burada da çamur var. Çok tehlikeli. Geri dön küçük araba. Bir arazi aracı yapalım. Arazi aracı her şeyin içinden geçebilir. Kırmızı araba kereste fabrikasına geldi. Kazıcının bir kütüğü taşımasına yardım ediyor. Teşekkürler. Bak işte cipin gövdesi. Yanımızda götürelim. İşte bir kapı. Kütüklerin üstünde bir tane daha var. Kazıcı onu almamıza yardım eder misin? Teşekkürler. İki kapı. <laughs> Yeşil araba zıplıyor. Sanki bir trambolindeymiş gibi. Ah, yangın. Yangın tüpünün köpüğüyle. Hemen onu söndürelim. Mükemmel. Yeşil araba dört tekerleği de buldu. Küçük kamyon sahilde ağlıyor. Dondurması yere düşmüş. Ağlamana gerek yok küçük kamyonet. İşte al sana bir dondurma daha. Afiyet olsun. Burada dört küçük tekne var. Belki cip için parçalar vardır. Hadi bakalım.
Sarı botta hiçbir şey yok. Mor botta kürekler var. Yeşil botta arazi aracı için araba koltuğu ve kafes var. Mavi araba dükkana geldi. Oy! Mağazada sadece satın almak istediğin şeylere dokunmak en iyi şeydir. Özür dileriz. Kırık parçaları temizlemek için fırçaya ve faraşa ihtiyacımız var. Küçük araba raftan ışıkları aldı. Kasaya gitme zamanı. Teşekkürler, tekrar gel. Cipin tüm parçaları burada. Onları bir araya getirelim. Gövde, koltuklar, kapılar, kafes, tekerler, farlar. Cip çamurun içinden rahatlıkla geçebilir. İşte uçurtmanız küçük arabalar. Teşekkürler Cip. Şimdi yıkanma zamanı. En iyisi temiz olduğunuzda birlikte oynamanız.